Arkadaşlar merhaba. Bugün önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyla birlikteyiz ve bu konu toxicity. Ama biz bu konunun kimyasal tarafını değil, ruhsal tarafını ele alacağız. Yani biraz daha psikolojik bölümünü. Tabii ki bir psikolog değilim ama böyle insanlarla çok fazla karşılaştım. En azından kendi tecrübelerimle size bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle kelimenin kökenine gelelim. Yani zaten tokson kelimesinden geliyor. Daha sonra önce bu zehirli oklarla falan filan geliyor. Derken günümüzde şu anda zehir anlamında. Çok da anlamı değişmiyor. Peki biz bu insanlar için neden toksik diyoruz? Ya da bazı insanlar için neden toksik diyoruz? Arkadaşlar bu insanlar tıpkı diğer videomda bahsettiğim yani toksik maskülen insanlar gibi yine bakteri gibi insanlar, yani kötü niyetli bakteriler gibi. Şimdi bu insanlar hayatınızda size zarar vermekten başka bir şey yapmazlar. Şimdi bu insanların ilişki içinde misyonu yoktur. Daha doğrusu kendine edindiği misyonu bencilliktir. Kendisi için her şeyi yapar. Ve şöyle bir şey de var. Ben en azından bu tür insanların psikopatik özelliklere sahip olduğunu düşünüyorum. Yani bu tür insanlar biraz tehlikeli olabilirler. Şöyle bir durum vardır. Bu insanlar genelde manipülatif olurlar. Yani sizi yönlendirmeye çalışırlar. Çok fazla duygu sömürüsü yaparlar ve sürekli masum rol oynarlar. Sürekli bir mağdur olma durumu içindedirler. Veya şöyle bir şey de var. Bu insanlar manipülatif veya masum rolü oynadıkları gibi aynı zamanda pasif agresif bir tutum içinde olurlar. Yani sizinle bir konuyu direkt olarak konuşamazlar. Sürekli sizinle bir konuyu açık olarak konuşmamalarına rağmen sizin onları bir şekilde anlamanızı beklerler. Yani bu aslında imkansız bir şey. Telekinetik yollarla anlaşmayı falan düşünüyorlar yani. İnanılmaz bir şey gerçekten. Bu beklentiler oldukça yüksek. Şimdi bu tür beklentileri olan, bu tür saplantıları olan insanlardan uzak durmak sizin için her zaman en iyisi olacaktır. Bu tür insanlar size zaman kaybettirir. Zaman kaybettirmesinin dışında para kaybettirir. Para kaybettirmesinin dışında sorumluluklarınızı yerine getiremeyecek bir hale bürünürsünüz. Çünkü enerjinizi sömürürler. Yani mesela bir işe gidiyorsunuz diyelim. Yani bir eşiniz var ya da eşinizden kastım illa karınız olması önemli değil. Ya da kocanız olması önemli değil. Sevgiliniz olabilir. Şimdi bu insan Sürekli olarak sizin sorumluluklarınızı bir kenara bırakıp kendisiyle ilgilenilmesini bekleyebilir eğer toksik bir insansa. Aynı zamanda iş yerinizdeki insanları çok fazla düşünüp bu insanlar üzerine senaryolar kurup bu senaryolarla üzerinize yürüyecek ya da üzerinize titreyecek kadar da bencil olabilir. Empati anlayışsız, yani empatiden yoksun olabilir. Zaten bu tür insanlarda kıskançlık da çok fazla vardır. Kaldı ki kıskançlığın hani bana göre belli bir seviyesi, belli bir seviyeye kadar olan kısmı, masumane kısmı okey olabilir. Tolere edilebilir. Onun üstü zaten bir kere saçmadır. Çünkü eğer bir insanla güveniyorsanız o insanla yola çıkarsınız. Güvenmiyorsanız o insanla yola çıkmazsınız ve insan güvenmediği insanı daha fazla kıskanır aslında. Bu biraz böyle bir durum. Yani bence bu yüzden bu tür insanlardan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Size ne yapmanız gerektiğini sürekli işaret ederler. Sürekli sizden bir şeyler bekliyor olurlar ve siz ne yaparsanız yapın bu insanları tatmin edemezsiniz. Çünkü dediğim gibi bu psikolojik bir rahatsızlık bence. Öyle insanlardan olabildiğince uzak durunuz. Esen kalınız efendim.